Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Giant Simulator oynuyoruz. Giant Simulator'a yeni Summer güncellemesi gelmiş. Ben de bunu çekmek istedim. Biraz oyun sesini kısalım. Bu ne ya? <laughs> Hayvani. Böyle sıfır yapalım. Şöyle kendimizi de küçültelim. Kendim küçük, küçük olduğumda daha şey hissediyorum nedense. Şuradan gidelim. Hemen. Set diyelim. Şuradan gidelim hemen. Buraya gelince de yavaşlıyoruz ya. <laughs> Şimdi yeni Summer güncellemesi buraya gelmiş. Buraya girelim bakalım. Ha, yine AFK kasmalar falan aynen. Burada böyle AFK bırakacaksınız. Size buradan şey gelecek. Buradan da pet falan açacağız. Ha? Aynen. Bu aynı güncelleme gibi birazcık daha değişiyor sadece. Ben buradan da iki tane pet açıp diğer videoda gösteririm size bunları. Şimdi bunlarla işimiz yok yani. Şimdi bu videoda birazcık şey oynayacağız yani. Birazcık böyle şeylere falan gideceğiz. Maçlara gireceğiz falan. Öyle birazcık oynayacağız. İnsanları da trolleriz belki. Öyle. Hemen çıkalım. Burada çok yavaş koşuyoruz. Eskiden burası çok hızlı geliyordu ama artık daha yavaş. Burada taramalı tüfek gibi koşuyoruz bildiğin. <laughs> Şimdi o zaman birazcık şeyi tanıyalım. Kabuk toplayalım. Kabuklar önemli gibi. Kabuklarla pet açacağım. Başka kabuk şurada var. Başka kabuk burada var. Başka kabuk burada var. Ay, play diyecektim. Ama oyunda da bayağı güçlü adamlar var. Baksanıza pet falan. Pat öyle kişiler var. 65K güç falan kasmışlar. Level pardon. <laughs> Bayağı zor yani herhalde kasmak. Baksanıza. Pat. Arkadaş olalım mı Pat? <laughs> Aa, burada bir tane kasan arkadaşımız var. Selam. Öldürmem öldürmem. Şimdi kendimizi bir büyütelim. Şöyle. Okey. Ve seni öldüreceğimi zannediyorsun değil mi? Öldürmem. Öldürmem ya. Vallahi öldürmeyi sevmiyorum. Neyi alsak? Heh, gördüm. Böyle de çok kötü oynanıyor ya. Bir şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar Otoclicker'ın videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlarda söyleyin. Bunlar önemli. <laughs> Bunları söyleyin. Rogue falan da çekebilirim. Onlar güzel oyunlar.
Ya da böyle şey parkur oyunu da çekebilirim. Yani istediğinizi söyleyeyim. Bu aralar birazcık sıkıştım böyle. Ne videosu çekeyim falan diye. Bunu da zorla buldum yani. Bu da eski bir oyun zaten. Yeni bir oyun oynamak istiyorum ama yeni oyun bulamıyorum ki. Başka burada da var. Yani gerçekten bunları yazın yorumlara yani. Mesela ne oyun oynayayım bunları yazın. Çünkü ben oyun bulamıyorum. Siz illaki benim bilmediğim bir oyun vardır. Mesela Wiki Wizard çekebilirim. Bilmiyorum çekmiş miydim. Unuttum. Bir tane çekmiştim. O hazırda duruyor. Onu atayım mı? Bunu da yorumlarda belirtin. Yani şöyle. Kabuk. Kabuk kabuk kabuk. Aa, bu kalenin yanına geldim ya, yavaşladım ya. Ben diyorum neden yavaşladım. Yalnız arkadan çıkan efektler müthiş. <laughs> Bu arada pro arkadaşlarımız varsa yani gelsinler birlikte oynayalım. Aa, alamadım. Nasıl alamadım ben onu ya? <laughs> Şöyle alacaksın işte. Heh, tamam. Tamam tamam tamam. Ya inşallah bana tek atmazsın. Heh, tamam tamam. Oyunda daha yeni başlamışsın sen. Bebesin sen, daha bebesin. <laughs> Tamam. Bu daha bebe, bu daha bebe. <laughs> O zaman kutumu açalım. Ne açalım? Şeyler iyi mi? 900 falan. Yok, çok da iyi değil yani. Şunlardan birazcık açalım. Paramı harcamak istemiyorum gerçekten. Mitril bilmem ne bilmem ne kılıcı. Skeletal bilmem ne bilmem ne kılıcı. Arkadaşlar okuyamıyorum. İngilizcem yok. Oh, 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 rare. Bu güzel. Bu güzel. Bekle. Şu. Yok. Kötüymüş. Kötüymüş. Ama bir dakika. Bunlar sıfır level değil mi? Ha tamam. Bunlar sıfır level'mış daha yani şey olarak. Ama normalde 53 level'da almışım bunları. Ama güçlendirme olarak sıfır level'dalar. Yani bundan 1000 kat güçlüler, öyle söyleyeyim. Birazcık daha açalım. Bakalım. Oo. <laughs> Yalnız bu iyi mi? Bir dakika. Oo tamam tamam tamam. Bu geliştirsek biraz bu güzel olur. Upgrade, upgrade, upgrade. Tamam. Geliştirdim. Şimdi iyi mi? Güzel güzel. Bakayım. XP lazım bize ya. Tamam. Bundan iyi. Bunu çıkartalım o zaman. Şunu yerine şunu takalım. Bu daha iyi şu an. Şu an daha iyi oldu. Güzel. Bir de bir tane şey çıkartmaya, skin çıkartmaya çalışalım kendimize. Bunlar bayağı kötü. Bizim binliklerden çıkartmamız lazım. Şöyle giderken çıkartmaya çalışayım. Bunlar bu arada güçlü olabilir. Bayağı 80 level'lık, bu 13 level'lık düşünün. O evet, bunu takalım şimdilik. Bir daha. Rare falan çıkarsa direkt takacağım. Bir daha açalım.
Yine kötü çıktı. Bir daha açalım. Bunlar bitene kadar bir çıkartayım. Yani çıkartayım bunları önce. Rare ya da şey falan çıkmazsa direkt ne yapacağımı biliyorsunuz yani. Paralı kasalardan açacağım. Tamam, paralı kasalardan açalım o zaman. Aa, bir tane varmış. Aa, neyse. Bye. Herhalde bundan da çıkar yani. Heh, tamam, sonunda. Şunu da açalım. <laughs> Gelmiş yani. Oha, ondan da çıktı. <laughs> Şöyle. Buydu değil mi en iyisi? Aynen bu. Şöyle şunu tak. Aa, level 81, tamam. Kas hemen şurada. Kastım. <laughs> Şuna tak artık. Tamam. Şu güzel aslında. Kötü değil değil mi? 200 falan ama bu iyi gibi biraz. Ya bu tabii ki de bundan güçlü değiller de bu Venom çünkü ben bunu 100 bin liraya da aldım arkadaşlar. Bu şey yani. Bu 1000 falan bu kaç level? 4 level. Bunu da 4 level yapalım. Hangisi güzel olursa. Bu 181 falan. Bu da tam. Bunu koyalım yerine. Güzel. Biraz şu chestleri bitirelim ya. Allah. Oho! <laughs> Bir tane daha. Oha, ben bugün şanslıyım ha. Şunları da alalım. Ya bir büyüyelim, böyle çok minnacığız. Ne çıktı bu arada? Görmedim. <laughs> Neyse. Şöyle kasalım bir yandan. Yanlışlıkla ayarlara girdim. Şunları bir girelim. Şöyle. Bas bas bas. Bas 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 bas. <laughs> Full common çıkıyor ya. Bir rare çık bari. Allah rare'a da değer. Heh, sonunda. Silver Blade çıktı. Autoclicker'ı açtım şu an. Böyle bekliyorum. <laughs> Bitmesini bekliyorum kutuların. Haydi bakalım ne zaman bitecek. Haydi artık. Haydi. Common. <laughs> Yine common. Oh, bitti. Tamam, buna başlayalım. Yanlışlıkla yine skip dedim bak. Ya. Vallahi. Değişik. Bu arada neden bu kadar çabuk bitti diyorsanız şeyden dolayı. Ben autoclicker açıyorum ya arkadaşlar, hızlı tıkladığınızda benden bile belki daha autoclicker'dan bile daha çok tıklayabilirsiniz. Neyse. Ya bu sinekler ne kadar deli. Şöyle şunları yapalım. Heh. O bu bir level'ında. Ha, tamam. Tamam. Bir anda şey dedim, bu bir level'ında falan dedim. Neyse. Arkadaşlar devam. Autoclicker'ı açayım. Şöyle. Hadi.
Evet, devam. Devam devam. Birinci sesimi kapattım böyle. 90 level olsun, yine kutu açmaya başlayacağım. Tıklayayım ya. Siz de tıklıyorsunuz ya şu an. Şey oldu. <laughs> Tıklıyorum ben de. Ne bileyim, elim yoruluyor. Heh, tamam. Chest. Burada yine bayağı birikmiş. Bakın şimdi. Bakın şimdi. İkisi gitti. Hızlı tıklayın böyle. Hızlı seri tıklayın. Bayağı kutu açıldı şu an. Yani. Görmüyorsunuz ama gördüğünüz gibi sıfır yani. Bayağı kutu açıldı. 4000. Bunu da yükseltelim biraz. Bundan güzelliğini çıkartabilir miyiz bilmiyorum çünkü. Bunu 10 level yapalım be. Param gidecek ama olsun ya. Değer gibi. <laughs> Ne bileyim. Değer mi acaba? Ay şu an çok şey oldu. Ay play play. Kazanabiliriz. İyi para veriyorlar yani. 300 para az mı ya? Vallahi az değil bence. Çok da az değil. Ya çok <laughs> yavaşladım yine. Ah, başladık. Gel lan buraya. <laughs> Gel lan. Gel lan buraya. Yeah, tek attım. <laughs> Heh. Nerede ya bu? Şeyi arıyorum şu an. Heh, şuradaydı galiba. Aynen şu. Şuradan birazcık kutu açacağım da. 100 binlik 100 bin param var. Buradan şey açalım. Bunu açalım. Nasıl fikir? 1, 2, 3. Bye. <laughs> Ya 100 bin lira gitti. Oo. Aha, bu güzel mi? Bu güzel bence. Ohohoho. Bu 17 de. Bu 17 level'dı. Bu 0 level'dı. Oha, bu bayağı güçlüymüş. Yükselt yükselt. Fena güçlü. Oo, çok para gitti. Çok para gitti. <laughs> Neyse. Bir dakika ya, şurada soru işareti olmasından nefret ettim. Şuraya tıkla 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 hepsine. Tıkla tıkla tıkla. Tıkla tıkla tıkla. Bazılarını giyiyorum ama şu an. Hadi bismillah. Şuna bas artık. Tamam. Venoms buradan da aha <laughs> ya bunlara 2 saat tıkla şimdi ya. <laughs> Tıkla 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 tıkla. Oha ya, ben bunlarda mı kasıyordum? 59 ne? <laughs> Harbi 5 ne? <laughs> Burada 1 XP ne ya? 1 XP ile kasılır mı ya? Lütfen ya. Valla 1 XP ile kasılmaz ya. Yemin ediyorum kasılmaz. Neyse devam ya kasmaya. Güzel güzel, kaç artmış? Oo, bayağı artmış. 20K falan kazanıyorduk ki 70K'ya Yani artık ne diyeceğim bilmiyorum. Yükselmiş he, sonunda bulabildim. <laughs> Şuraya çıkamıyoruz. Buraya çıkabiliyor muyuz? Buraya da. Buraya çıkabiliyor muyuz? Buraya da. Eskiden bu ağaçlara çıkabiliyorduk. <laughs> Şimdi neden çıkamıyoruz? Eskiden vallahi çıkabiliyorduk. Heh. Aynen, bazılarını çıkabiliyormuşuz. Yine play. <laughs> Buna da çıkamıyoruz. Tamam, ben bu ağacın şeyine kasayım bir. Şey başlasın. Hadi artık. <laughs> Şu an bekliyorum böyle. Otoklikleri açtım. Bekliyorum yani. Açılmasını bekliyorum. Hadi. E hadi. E hadi. Oğlum 100 level oldum lan. <laughs> Oğlum hadi. Galiba hiç kimse katılmadı. Bu kadar güçlü adamlar var ya. Neden katılmıyoruz ki? Baksanıza 1000 level falan adamlar var. Bu arada arkadaşlar ben rebirth yaptığım için bu kadar mutlu. Yoksa gördüğünüz gibi yani 5 rebirth'ım var arkadaşlar. Hatta rebirth yapayım ya. Çok da önemli değil şu an şeyim zaten. Rebirth yapayım. Yani 100 level yapayım. <laughs> Yaptım. Şimdi buradan niye upgrade edek? <laughs> Ne edelim, neyi edelim? Bunu upgrade et. Nasıl upgrade? Direkt mass upgrade dedim. <laughs> Kim vuruyor lan bana? Oğlum. <laughs> Oğlum arkadan arkadan. Lan öldün lan sen. Lan bittin lan. <laughs> Bittin lan sen. Gel lan buraya. <laughs> Gel lan. Gel oğlum. Sen mi ben mi lan? Sen mi ben mi? <laughs> Şimdi bir şey böyle. Gel hadi. Hadi. Come on. Come on. Oho! Gel gel. Bittin sen. <laughs> Tak tak bunları, tak tak. Tak bunları. Nerede o adam? Nerede? Oğlum bittin lan. Bittin lan şu an. Neredesin? Oğlum seni bırakmam. Bak vallahi bırakmam. Neredesin? Abi sakin. Sen nesin? Abi sakin ya. Bir şey demedik yani. <laughs> Kaç kaç, bu ne oğlum? Bu ne lan? Yani nasıl kastıysa o kadar. Ne play diyeyim bari. İnşallah bu adam play dememiştir yani. İyiyim kardeş. Beni öldürmezsen sevinirim ha. Gel buraya. <laughs> Böyle dalıyormuşum adamlara bu. Oo, bu adam bayağı güçlü gibi. Gel gel. Gel gel. Korkma oğlum, bana tek atacaksın zaten. Oğlum bana tek atarsın sen. Bana tek atarsın. Baksana adam benden 1000 kat daha çok vuruyor ya. Oğlum bu kadar da şanssızlık yok ya. Yes, öldürdüm. Oha. <laughs> Oğlum bu kadar da noob olma ya. Harbiden. Aslında bu adam kaç level'mış ya? Tohum bilmem ne bilmem ne. Bu neymiş? Ya 9 level ya. <laughs> Bir git. Ben ona tek atarmışım yani. Şu kılıçtan açmak isterdim ya. Şu ikisinden alalım. İyi gelişmemiz lazım. Sonuçta rebirth yaptık yani. Ya bu ne ya? <laughs> Oğlum o kadar kısa aldık. Neyse. Aç. Yes, tamam. Match golem. Takalım. Şunu oha, bu bayağı iyiymiş. Hangisi kötü, hangisi kötü, bunu çıkart. Şunu koy. Aslında çıkartma yok yani. Direkt takabiliyorsun ama ben çıkart demeyi seviyorum nedense. O zaman birazcık kasalım şöyle. Yine 100 level'a giderim arkadaşlar. İsterseniz tekrar devamını çekeriz bu oyunu. Güzel yani, ben şey kasarım. Bu güzel bir oyun çünkü. Seviyorum bu oyunu. Belki yani 1 milyon para kasıp şunu da alırız. Yani size bağlı bir şey arkadaşlar. Nasıl isterseniz. Sonuçta siz karar veriyorsunuz böyle işlere yani. Siz söyleyin, güzelse oyun ben tekrar çekerim yenisini. Yani bu oyun güzel izlenirse tekrar çekerim ama izlenmezse çekmem. Bu size bağlı bir şey. Yorumlarda da belirtebilirsiniz yani. Biliyorsunuz zaten videolarımda yani çok az şekilde like istiyorum. Yani böyle nadir like isterim. O da arkadaşlarımla çektiğim videolarda zaten. Şu kalp şey değil mi? Şu aynen burası. Aynen kalple şurayı geliştiriyorum. Yine gelirim yani, sıkıntı olmaz kardeş ya. <laughs> Vallahi benim için sıkıntı yok ya. <laughs> Yani bilmiyorum. Kim gelir? Yani şu an 300 level'lık birisi gelse bile, yani şu Steverman bile gelse şu an kaybederiz. Okuyamadım galiba. Steverman. Steverman 4. Bilmiyorum. Okuyabildim mi? <laughs> Siz yorumlarda belirtin bunu. Yani okuyabildim mi? Bilmiyorum. Nasıl okunduğunu söyleyin bana. <laughs> Steverman. Steverman. Galiba kabul etmediler. Yani bayağı şey yaptım ama kabul etmediler. O zaman birazcık dışarı çıkalım. Nerede? Çıkış nerede? <laughs> Kardeş çıkış nerede ya?
Çıkışa gel, çıkışa. Ya sinek beni rahatsız etme bak, video çekiyorum ha. <laughs> Valla. Acaba şeyde o Brock denen boss'u kesebilir miydim o 100 level'larda falan. Bayağı canı var bunun. Aslında kesebiliriz ya. Adam da girmiş bak. Takır takır canı gidiyor. Yok gitmiyor. <laughs> Belki tek keserim ya 35 level'da. Yani şeyi aldım o kadar. Gel lan. <laughs> Sen mi ben mi? Oğlum bin tek atmasın şimdi. O kadar şey yaptık. Oğlum tek at. O kardeş sakin. Sakin. Çok vurursan kaçacağım çünkü. Tamam. Tamam. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Seni çok severdik. Ölürsem sıkıntı. Gel bakayım. Heh, tamam. Level atladım ya, şey oldu. <laughs> Canım yenilendi. Ben keserim ben bunu ya. Tamam keserim. Keserim hocam ya. Oo, sakin sakin ya. <laughs> O kadar demedik yani. Birazcık kasalım da gelelim o zaman bunun yanına. Aa, böyle seri seri çıkıp kesebiliyor muyuz? Tamam ya. Keserim ben bunu, skip. Ben bunu keserim arkadaşlar. Sıkıntı yok, bu ezmiş. Bu keserim ben bunu böyle kaça kaça. <laughs> Bir şekilde keserim ben bunu bir şekilde. Hadi. Of! 100 can, 100 can. Son anda kurtuldum. Yemin ediyorum son anda kurtuldum bak. Level atlayınca buna saldıracağım ben. Hadi. Yalnız bayağı vuruyor. Helal bu boss'a. Sakin koçum. Sakin, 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 sakin. Boss dedik. Lan boss dedik sana. Dur bir. <laughs> O bana 300 vuruyor, ben ona 7 vuruyorum. Nasıl bir fark? Gel lan. Of, 300 falan vuruyor ama ben bunu keserim. Keserim. Bekle. Ben bunu keserim. Canım da olması lazım birazcık. Ben bu Brock'u keseceğim. Ben bunu kesmiştim zaten. Bir daha keselim. Noob'uz zaten. <laughs> Bu nooblukla kesmek yani bir şey şu an. Aslında aklıma güzel bir şey geldi ya. Canım azaldığında böyle kaçayım ben bundan. Böyle daha şeymiş. <laughs> Ben neden öyle bir şey yaptım ki? Oğlum sen nereden geldin? Nereden şey yaptın? <laughs> Neyse o da benim şeyimde. <gasps> 400 can. Sakin sakin Brock. Break Brock. Neyse adım. Lütfen heh. Tamam. Level atladım bari. Ölmeyeyim de şimdi. Uf, kötü yedim. Kötü yedim. Kötü yedim. Oo, diğeri ölmüş. Diğeri gelecek diğeri. Ama bayağı aslında az canı kaldı. Hadi. Keserim, keserim. <laughs> O bunun için mi kestim ben? Ben bunun için mi kestim gerçekten? Bari güçlü olsun ya. Tam yeni falan da yani. Bari güçlü olsun. Bakayım. Güçlü de değil ki. Yani can konusunda birazcık daha fazla ama işe yaramaz. Bana XP lazım. Yani can ne alaka oğlum can? <laughs> Can bizim neyimize? Yani bilmiyorum. Şunu aç. Devam. Aç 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 aç. Oo güzel. Mis. Weapons. Oho! Nereden nereye? Şunu tak. Aa, level. Tamam. Burada 44 level yapalım. Tamam. 43 level. Dayız şu an. 4 level yaparız. 44 yaparız. 44 kolay. Hemen. Yap artık bir zahmet. 116.000 ve bitti. Tamam. Tamam. Takarım artık. Tamam. Bitti. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Doymadım. Doymadım. Bir daha. Oh oh mis. <laughs> Bir daha tak. Şöyle. Şunun yerine. Bir de bir tane şey kasa. Doymadım. Doymadım hocam. Doymadım. Vallahi doymadım. <laughs> Bir tane şu kasadan açalım. Oh oh aynısı ama güzel yani. Bir değişiklik olmayacak ama. Bu arada ben bu oyunda kasarım yani. Yani güzel bir oyun çünkü. Seviyorum açıkçası. Eskiden yani bayağı oynardım ben bu oyunu zaten. Şöyle. Arkamdan birisi gelmesin de şimdi bir an. Oo. Yalnız sen. Aa. <laughs> 860 binlik adam onu öldürdü. Yalnız nasıl bir level kasmadır o ya? Abi level bu ya. Para mı? Nasıl bir level kasmadır? Ben de bir rebirth yapsam öyle seri. Ben de rebirth yapacağım artık. Rebirth iyiymiş demek ki. Abi adamı öldürüyor ya. <laughs> Nasıl bir şeysin sen? Manyak. Ben de bu kadar kasacağım da. Yani o adama kadar değil yani. Sağ. <laughs> Şey kadar kasarım herhalde. Şu adam kadar kasarım yani. 1000 falan kasarım da. Onun gibi de kasmam. O adam galiba yemiyor, içmiyor, sıçmıyor. Bu oyunu oynuyor. Pardon. Ama <laughs> öyle değil mi? Öyle bence. Tamam anladık, gold'umuz yok. Yanlışlıkla oraya tıkladım. Bak yine oraya tıkladım. Otokara çıktı. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben bir şey iki kere mi söyledim az önce? Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs>